Bacılar coplandı 2000'li yıllarda. Analar coplandı 2000'li yıllarda. Cuma yok, namaz yok. Kriz, para az hiç yok. Zenginlerde para çok. 2000'li yıllarda. Ah susuz damaklar. İstanbul'da kuyruklar. SSK'da kuyruklar. 2000'li yıllarda. Köyde araba yok. Garibe maraba yok. Çiftçilerle icra çok.
Bitlis'te
2000'li yıllarda. Aşık Osman bekar. Güzel dağlara bakar. Güzel şiirler yakar. 90'lı 2000'li yıllarda.
Beri ciğerim dolu yare, beri gel canan beri gel. İsterem yaman gele, beri gel oğlan beri.